Uzun süre zorba yönetimlerin egemen zalim statükolarının baskısı ve zulmü altında fıtratları bozuluyor insanların, kişilikleri yabancılaşmaya, yozlaşmaya doğru zorlanıyor ve bu kesimler içinden tevhidin mesajına ulaşmak zorlaşıyor. Brezilyalı yazar Paulo Freire'nin bir Ezilenlerin Pedagojisi kitabı var. Orada diyor ki, ezilenler yabancılaşmanın etkisiyle ne pahasına olursa olsun ezene benzemek, onu taklit etmek, onu izlemek isterler diyor. Bu doğru bir tespit. Onun kitabını okurken adamın İslam'la alakası yok ama hep sayfalara şu ayet bu ayet diye yazmıştım. Adam fıtri bir kalkışla ayetlerin bilmeden bazı sonuçlarını yakalamıştı kitabında. Aynı tespitin çok daha önce bir başka bağlamda İbn Haldun tarafından yapıldığını görüyoruz. Allah rahmet eylesin. İbn Haldun Mukaddime adlı eserinde halk hükümdarın dini üzeredir sözünün anlamına dikkat çekerek şunu ifade ediyor. Halk tıpkı çocukların babalarında, öğrencilerin de öğretmenlerinde var olduğuna inandıkları mükemmellik gibi hükümdarlarında, yöneticilerinde var olduğuna inandıkları mükemmellik nedeniyle onu kendilerine örnek alırlar. İbn Haldun bunları şunun için söylüyor. Mağlup ebedi olarak galibin hayat tarzına, şiarına, kıyafetine, mesleğine, sair ahlak ve adetlerine tabi olmaya, onu örnek almaya düşkündür cümlesini izah etmek için anlatıyor. Gerçekten de böyle. Mağlubiyet psikolojisi diye bir şey var. Egemenlere karşı özenmek gibi bir şey var. Zulüm altında fıtratın bozulması ve insanların doğrudan, haktan uzaklaşıp o zalimlerin kuşatması altında kirlenerek işte atalar dinini sürekli takip etme, onların yüce olduğu, onların kutsal olduğu, onların en iyi bildiği, kendisini bilemeyeceği gibi bir yaklaşımla kör bir taklide sürükleniyorlar. Onun için bu insanları bu zindanlardan kurtarabilmek için şok bir uyarıyla Kur'an'la buluşturmamız lazım. Akletmelerini, düşünmelerini, tefekkür etmelerini sağlamamız lazım. Emr bil maruf nehy anil münkeri yaygınlaştırmamız lazım. Bu büyük yozlaşmanın önüne geçebilmek ve istikameti doğrultabilmek için.